Selden kıl payı kurtuldu. İlaçlarını bile yanına alamadı. Selin büyük yıkıma neden olduğu Bozkurt'ta yaşlı kadının yardımına arama kurtarma ekipleri yetişti. Eve giren ekipler ilaçları buldu, yaşlı kadına teslim etti.
Tek derdi ilaçlarıydı. Evinin çevresinde çaresizce bekliyordu. Yardımına arama kurtarma ekipleri koştu. Ekipler evine girdi. İlaçları işte böyle yaşlı kadına ulaştırdı. Selin tüm şiddetiyle vurduğu Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde birçok vatandaş canını son anda kurtardı. İşte onlardan biri Huriye Çınar'dı.
Buradan arabaya bindim. Dükkana gidiyorduk yukarı. Oradan sel patlayınca yukarı kaçtık tepeye.
Yaşlı kadın azgın sulardan kıl payı kaçabildi. Ancak ilaçlarını yanına alamadı.
Çocukluğum burada. Hiç ta ben böyle bir şey görmedim.
Evinin bulunduğu sokağa geldi ama binaya giremedi. Arama kurtarma ekiplerinden yardım istedi.
İlaçlarımı bekliyorum. Eve girdiler, burada dur dediler.
Teyzemiz ilaçlarını almak için ekiplere seslendi. O ekipler de o ulaşılmaz, balçıktan geçilemez binanın içine girdiler. O daireden ilaçlarını aldılar. Az sonra ona buluşturacaklar, ona getirecekler ilaçlarını.
Binanın çevresi balçık kaplıydı. İki arama kurtarma görevlisi iş makinesinin kepçesine binerek yaşlı kadının evine girdi.
Masanın üstündekini de koy. Yatak odasındaydı, onu mu aldı? Şu odada. Başka yok onlar. Bir de şurada odada vardı poşette.
Yaşlı kadının ilaçlarını buldu. Camdan çıkan görevliler ilaçları yaşlı kadına ulaştırdı.